Ailenizin en sevdiği ve şiddetle tavsiye ettiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yaşım yirmi dört. Tabii ki yirmi dört. Sadece denemek için bir kere Squad Busters oynayacağım. Eğer güzel bir like atarsanız videonun devamı gelecek. Yani bu oyunu da artık oynamaya başlayacağım. Yani bugün içerisinde en az beş yüz yedi yüz like arası bir like gelirse bu videonun ikinci bölümü, yani bu oyunun ikinci bölümü gelecek. Bunu hemen söylediğime göre ayrıca kanalıma abone değilseniz mükemmel eğlenceli içeriklerimden faydalanmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada hiç Squad Busters videosu izlemedim. O yüzden oyunun nasıl oynandığına dair bir fikrim yok. Yukarıda ne yazıyorsa, ne yazıyorsa onu turbo hareket ve saldırı hızını arttırır. O zaman biraz turbo verelim. Bu arada El Primo'yu seçtim az önce ama El Primo'nun sesi bana birazcık değişik geldi. Sanırım Supercell eski seslendirmenine para yedirmek istememiş. Paracel. Artık Supercell'i Paracel olarak görüyorum arkadaşlar. Politikası çok ilginç. Her şeyden para kazanmaya çalışıyor. Bu arada kimse fark etmiyor. Bu arada ağacı da kesebiliyorum. Her neyse, yani biraz Brawl Stars'tan bahsedeceğim. Biraz bundan bahsedeceğim. Bu arada geçenlerde Brawl Stars, pardon Supercell oyunlarından birini kaldırdı. Clash Mini diye bir oyunu varmış. Türkiye'de yokmuş. Bu yüzden hiç görmedim. Sadece bir kere bir videoda gördüm, izledim. İzlememin sebebi de biri sıralamaya girmiş. Onun videosunu çekmiş dedim. Çok ilginç. Bana bir yerden tanıdık geliyor bu videolar. Bir açtım baktım. Güzel oyun. Çok da bir şey anlamadım. Yani birazcık bu oyuna da birazcık benziyordu. Yakında sanırım Supercell'in bir oyunu daha çıkacak. Bir de onu deneyeceğim. Ya şu ana kadar bence oyun biraz değişik, biraz eğlenceli olabilir. Adam topluyoruz falan ama nereye kadar bu şekilde gideceğim bilmiyorum. Umarım daha farklı şeyler vardır. Yani. Yani hiçbir şey yap- Bu arada şey gibi bu tür bekleme oyunları pek bana göre değil. Çünkü yani adama saldırıyorum mesela. Adama saldırmak için yaptığım şey beklemek. Ben bekliyorum böyle, adamlar kendi kendine saldırıyor. Yani araba yarışı olsaydı şu an bundan bin kat daha eğlenceli olurdu. Ama Supercell sürekli savaş ve rekabet ortamı yaratmak istediği için sürekli oyuncuların... Neyse bunu söylememeliyim. Çünkü bunu söylersem birazcık saçma olacak. Bu arada arkadaşlar artık birazcık gözlerimi açmaya başladım. Tavşan delikten atladı. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Supercell kutuları kaldırıp Brawl Stars'a ya da neyse bunu şimdi söylemeyeceğim. Ben de diyorum ki kendimi niye pro gibi hissetmiyorum? Meğersem adımı yazmamışım. Bu arada arkadaşlar hiçbir zaman hiçbir uygulamadan çerezleri, uygulamanın çerezlerini kabul etmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bu çerezleri kabul ettiğiniz zaman neyi kabul ettiğinizi bilmiyorsunuz. Yani kullandığınız uygulamanın içerik politikasını bilmiyorsunuz. Yani bu da size çok kötü geri dönüş yapabiliyor. Mesela Yani sizin telefonunuzu dinleyebiliyorlar. Şu an böyle bir şey var mı bilmiyorum ama umarım böyle bir şey yoktur. Çünkü varsa eğer bu çok kötü bir özellik. Çünkü eğer dinlemiyorlarsa nasıl oluyor da reklamı bizim konuşmalarımızdan anlayabiliyorlar? Bunu arkadaşlarımızla test ettik. Telefonu yanımıza aldık. Ve yarım saat boyunca aynı şeyden konuştuk. Konuştuğumuz şey de bir elektrikli süpürgeydi. Ve elektrikli süpürgenin hayatımızda yeri yoktu. Yani çok alakasız bir şeydi bizim için. Sonra hepimiz telefonları çıkardık. YouTube'a falan girdik. Instagram'a giren oldu. Farklı farklı uygulamalara girdik. <clears throat> Her yerden karşımıza elektrikli süpürge reklamları çıkmaya başladı. Çok ilginç bir deneyim olmuştu benim için. Bu arada şu an bu oyunun, bu videonun bir amacı yok. Sadece oyunu test ediyorum ve biraz oynayacağım. Biraz oynadıktan sonra muhtemelen bir yaklaşık bir buçuk saat kadar oynarım ve bir buçuk saat boyunca video çekip bu videodan küçük bir kesit paylaşırım. Tabii küçük bir kesit diye bahsettiğim şey kesin yirmi dakika olur ya da yirmi dakikadan fazla da olabilir. Her neyse, bu videoya like atarsanız eğer bugün içerisinde, yani bu videoyu paylaştığım gün içerisinde like atarsanız beş yüz yedi yüz civarı, o zaman belki bir gün sonra ikinci bir bölüm paylaşırım. Ya da diğer bütün oyunlar gibi bir daha video paylaşmam. Bu arada hep Brawl Stars oynadığımı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Başka oyunlar da oynadım ben. Yani uzun bir süre Among Us oynadım. Clash Royale oynadım bu kanalda. Badlands Brawl vardı, onu oynadım. Başka oyun oynadım mı hatırlamıyorum şu an ama bir tane şey vardı, Phobies. Phobies oyununu çok seviyordum. Çok istiyordum. O keşke şu an hala oyundan devam ediyor olsam. Ama maalesef o video hem izlenmedi hem de like atmadınız. Tabii o, o videoyu şu an içinizde hatırlayan bile olmayabilir. Ya benim için çok eğlenceli bir oyundu ama o video da biraz bekleme oyunuydu bunun gibi. Bekleme oyunları pek bana göre değil. Çünkü saldıracağım mesela, saldırmak için bekliyorum şu an. Şu an bekliyorum saldırmak için. Bunun bunu bu, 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 bu olmasaydı bu oyun çok güzel derdim. Ama bu oyun o kadar güzel değil şu an. El Primo'ma bir şey oldu az önce. Az önce El Primo'ma bir şey oldu. üç tane El Primo'm olması gerekiyordu. Ama benim üç tane El Primo'm olması gerekiyordu. Şu an bir tane daha büyük bir El Primo'm var. Acaba bu böyle büyüye büyüye devam mı ediyor? Çocukken hep hayal ederdim arkadaşlar bir gün bir oyun yapacağım diye. Ama oyunun bir konusu yoktu. Sadece ben kendimi bu arada daha iyi tanımaya çalış tanımaya başladım. Ben aslında bir şeyler yapmak istiyorum. Benim amacım, yani isteğim bir şeyler yapmak. Ama yapmak istediğim bir şey yok. Hani sadece bir şey yapmak istiyorum. Yani bir oyun yapmak istiyorum mesela ama bir oyun türü yok. Yani sadece benim bir oyunum olsun anlamında oyun yapmak istiyorum. Bu yüzden bilmiyorum. Belki ileride, belki ileride bu tür bu işlerden anlayan biriyle yüz yüze tanışırsam belki bir şeyler değişebilir. Ya da çok para kazanırsam bir oyun yapabilirim. Küçük bir oyun. Böyle biz bize oynayabileceğimiz bir oyun yaparsam, çok yaptırırsam çok iyi olur.
Çünkü arkadaşlar artık çok sıkıldım. Başkalarının kurallarına göre oynamak hiç bana göre değil. Çünkü yani Brawl, Brawl Stars oynarken hissettiğim şeyleri size söyleyeyim arkadaşlar. Takımcı oyuncular geliyor karşıma solo oynarken. Aşırı kendimden geçiyorum sinirden. Çünkü çok büyük haksızlık yaptıkları ve bunu söylediğim zaman bitmiyor. Yani haksızlık yapıyorlar ve bunu dediğim zaman rahatlamıyorum. Daha fazla şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum. Çünkü bu sefer de kırılıyorlar. Çoğu zaten yaşı küçük olduğu için öyle de söylemek istemiyorum. Yani çok aradayım. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani oyunda artık, yani Brawl Stars'ta artık oyunculuk diye bir şey yok. Eskiden vardı ama, ya gerçi eskiden var diyoruz ama siz bilmiyorsunuz şimdi. Ben yüksek kupada olduğum için benim rakiplerim de yüksek kupa. Yüksek kupa oldukları için ben ne olduklarını biliyorum onların. Gidiyorlar, nerede ne var, en kolay ne var, hemen onu yapıyorlar. Hemen en kolay komboymuş, en kolay metada ne varmış, hep onu oynuyorlar. Yakında Brawl Stars videolarımda bundan bahsedeceğim daha detaylı. Yani bunu şu an not edebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Ama unutursam eğer bana hatırlatırsınız. Nasıl kastıklarını, neler yaptıklarını size çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu an bir kutu açacağım. Sandık. Uzun zamandan sonra bir sandık, bir kutu açıyorum. İnanılmaz bir şey. Gerçi Star Hediyesi de aynı kutu sayılır ama dokuz tane barbar çıktı. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Fikrim değişmeye başladı bu arada arkadaşlar. Bu oyuna hiç devam edesim gelmiyor. Sadece şu an denemiş olmak için ve güzel bir video çıkarmaya çalışıyorum ama yani ne yapabilirim? Daha yeni bir hesap. Ne yapabilirim? Bu arada şurada bir şey var. Kupa yolu gibi bir şey gibi geliyor bana. Umarım kupa yolu gibi. Ama kupa yolu gibi de değil. Karakterleri evrimleştir. Bilmem ne yap. Bilmem ne yap. Ödülleri topla ve çöl diyarına geç şu an. Aa, koltuğu açacağım. Gerçi heyecanlandım ama ben kullanmıyorum ki. Colt kendi kendine oynuyor. Ben sadece hareket ettiriyorum. Hiçbir etkim yok. Birazcık etki edebilseydim çok daha iyi olabilirdi. Bence bu oyun tutmayacak bu arada arkadaşlar. Tutmasının tek bir şeyi var. Tek bir şansı var tutmasının. O da eğer yaş kitlesi olarak çok küçük kardeşlerimiz bu oyunu oynarsa bu oyun tutar. Öbür türlü tutmaz. Çünkü yani şu an çok oynamadım. üç beş kere falan oynadım. Hatta hiç oynamadım diyebilirim. Ama şöyle bir durum var. Mesela görüyorsunuz oyunda bazen yani rakipler çok güçleniyor ama ben hiç güçlenemiyorum. Çünkü bu arada bir tane El Primo ile üç iskeleti alabilir miyim diye şu an denemek için saldırdım ama canım azaldı. Bir tane daha asker çağıracağım. Koltuğu çağıracağım tabii ki. Tabii ki koltuğu çağıracağım. Bu arada galiba anladım.
Az önce üç tane El Primo yerine bir tane El Primo'm olmuştu ve galiba sebebini anladım. Bu arada ağacı kesmiyor. Aa! Oyunu biraz anlamaya başladım. Sanırım Greg, adı Greg olan arkadaş ağaçları kesebiliyor. Tabii bu şekilde düşünmemiştim çünkü bilmiyorum yani ben toplayıcılık pek bana göre değil. Ben daha çok savaşçıyım. Ben hep en önde savaşırım. Ben piyade olmalıydım. Ben bu hayata piyade olarak gelmeliydim. En önden beni göndermeleri, göndermeleri lazımdı savaşa gidip ilk beni düşürmeleri lazımdı. Her neyse, buradan Supercell'e iki çift laf etmek istiyorum. Dostum bu şekilde olmaz. Çok güzel oyun yapmışsın. Gerçekten şu an bu oyun çok güzel. İnanılmaz güzel. Bu arada Colt'u da füzyonladım. Füzyonmuş o. Az önce üstünde yazdığını gördüm. Primo'da az önce Primo'yu da füzyonlamışım ama bilmeden. Şu an bir tane daha Primo aldım. Primo'yu da füzyonlamak istiyorum. Mesela oyun acaba ne olabilir yani? Acaba oyunun amacı ne olabilir? Elbette kazanmak. Battle Royale oyunu yine ama tabii ki yani şu an bilmediğim nasıl da belli oluyor. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Şu an gerçekten hiçbir şey söyleyemiyorum oyunla ilgili. Bir tane ağaç kıran adam aldım. Çünkü ağaçları kıramıyorum ve ağaçların içinden hem elmas çıkıyor. Bu arada bu elmasları nereye kullanacağım hala anlamadım. Herhalde kostüm ya da benzeri şeyleri alabilmek için bu oyunda elmasları bu şekilde topluyor olabiliriz. Şu an hiçbir şey açık olmadığı için, hiçbir yeri göremediğim için. Ya da bilmiyorum, belki kostüm falan da yoktur. Ama demek isterdim ama Supercell nasıl böyle bir şey yapmaz değil mi arkadaşlar? Kostüm üretecek ve bunlardan para kazanacak. Çünkü Supercell arkadaşlar, Supercell'den bahsediyoruz. Bu arada bu videonun yarısında bir yerinde bundan bahsetmeyeceğim diye kutular hakkında bir şeyden bahsetmiştim. Ama onu şu, ondan şu an bahsedeceğim. Onun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela kutular gitti ve star hediyeleri geldi. Artık karakter çıkarmak için kutular yerine kredi topluyoruz falan. Mesela bunun sebebi ne olabilir biliyor musunuz? Hatta bunun sebebi ne biliyor musunuz? Oyuna sürekli kostüm geliyor. Ve eğer bir oyuncuda karakter yoksa kostümünü de alamıyor. Supercell, zeki Supercell burada ne düşünüyor? Ben oyuna böyle bir şey getireyim, karakterleri daha kolay alsınlar ve bu şekilde olduğu zaman karakterleri almış oldukları, açmış oldukları için yeni çıkan kostümleri alabilirler diye düşünüyor. Ve gerçekten güzel bir politika. Ayrıca oyuncular için de kutuların gitmesi ve yerine kroma kredilerinin gelmesi... Krom, aa, kroma kredileri de kaldırıldı oyundan. Yani o kadar çok oyun o kadar çok değişiyor ki oyunu artık yakalayamıyorsun. Bir yerde kopuyorsun. Yani tamam, Supercell oyunuyla ilgileniyor ama Supercell oyunuyla parası için ilgileniyor. Cebi için ilgileniyor. Kardeşim birazcık da bizi düşün.
Oyundan zevk alamıyorum. Sen ne istersen onu yapıyoruz şu an. Saçma sapan şeyler var oyunda. Kimse yarım saatten uzun oynamıyor artık. Eskiden bir giriyordum altı saat boyunca Brawl Stars oynuyordum. Ondan önce eskiden bir giriyordum on saat on beş saat Clash Royale oynuyordum. Clash Royale'i bıraktım. Niye bıraktım? Eski hesabımı geri vermedin diye bıraktım. Eski hesabım max'tı benim. Ki şimdi o hesabı alsam Clash Royale'de inanılmaz değişimler var. Evrimler var. Ee, garip garip karakterler var. Şampiyonlar var. Değişik değişik şeyler var. Hiçbiri bende yok. Yani para yatıracak, yatırmaya niyetim de yok. Bu yüzden yeniden Clash Royale'e başlamıyorum. Ama Clash Royale de güzel oyun. Aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bir kutu daha açacağım. Bir sandık daha aç. Ender çıktı. İçinden ne çıkacak tahmin ediyorum. Tahmin edemiyorum. Çünkü neler var bilmiyorum. Sıhhiyeci. Sıhhiyeci. Cancı. Sanırım can basan bir karakter. Bu arada ben Supercell'in oyunlarıyla nasıl tanıştım biliyor musunuz? Benim lise birde bir tane telefonum vardı ve telefonuma Clash of Clans inmiyordu. Arkadaşım, bütün arkadaşlarımla oynadığı için bir tek ben oynamıyordum. Sonra ben o oyunu oynamadım. Üzerinden iki üç sene geçti. Bir daha da başlamadım zaten oyuna. Hiç indirmedim. Hiç oynamadım. Oynamamamın sebebi de bir şeyde geri kalırsanız, eğer Supercell'in herhangi bir oyuna geri kalırsanız rakiplerinizi yakalayamazsınız arkadaşlar. Maalesef böyle para da verseniz yakalayamazsınız. Çünkü adamlar hem hesap olarak hem ilerleme olarak sizden önde oluyorlar. Hem de bir maç daha birinci oldum. Muhtemelen bu maçı koymayacağım çünkü video gereksiz uzun olmaya başlıyormuş gibi hissettim. Bu kutudan ne çıkacaksın? El Primo istiyorum. Bu sefer de Greg çıktı. Squad Busters hakkında içerik önerilerinizi yoruma yazabilirsiniz. El Primo çıkacakmış gibi hissediyorum. Zaten başka karakter bilmiyorum şu an. El Primo! Yine El Primo çıkacakmış gibi hissediyorum. Çünkü aklımda başka karakter yok. Yani El Primo var bende. Greg diye bir karakter var. Bir tane sıhhiyeci var. Bir tane de Ender çıktı. Şu an Ender'den farklı bir karakter verir mi diye düşünüyorum. Lan domuz binicisi ne alaka? Ne alaka Supercell? Bir kutu daha açacağım. Artık oyundan tam anlamıyla sıkılmaya başladım. Yeni bir şeyler keşfetmezsem bu oyundan çok büyük bir sıkıntı içerisine gireceğim bu oyunla ilgili. Bir maç kaybettim ama bin altın karşılığında serimi, kazanma serimi koruyabiliyorum. Kazanma seri de kutu açarken ekstra ödül vermeye yarıyor. Yani bu bir tık iyi gibi. Sadece sıradan Ender, sıradan Ender, sıradan Ender. Versene bir tane efsanevi, versene bir tane destansı, bir tane gizemli. Versene adam gibi bir şey Supercell.
Yine sıhhiyeci. Arkadaşlar karakterleri evrimleştirebiliyormuşuz. Barbar'ı evrimleştirmiştim. Şimdi bir tane daha evrimleştirdim. sekiz tane daha evrimleştirebilirsem üç yıldızlı barbar, üç yıldızlı barbara dönüştürebileceğim. Yani bu ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Eğer Eğer şöyle bir şey yapılıyorsa bu oyunda, yani biri çoktan bunları evrimleştirdiyse mu- muhtemelen benden daha güçlü karakterlere sahip olacak. Ve bu, ben bu kişiyle kapıştığım zaman bu kişiyi nasıl yeneceğim? Yenemeyeceğim. Yenemeyeceğim. Çünkü Supercell diyor ki sen de satın al dostum. Sen de al, sen de kazan. Tabii çok güzel. Supercell adamdır. <laughs> Bir tane ender. Bu sefer bir destansı bekliyorum. Efsanevi de olabilir. Bu arada bu oyunda böyle şeyler var mı bilmiyorum. Çünkü sadece destan, sadece sıradan ve ender veriyor. Domuz binicisi. Domuz binicisi. Birkaç tane görev yaparsam sanırım birkaç görev yaptıktan sonra ya da evrimleştirdikten sonra cadıyı açacağım. Bu arada cadıyı Clash Royale'dan hatırlıyorum. En sevmediğim kartlardan biriydi. Bir kutu daha açacağım. Neden böyle yapıyorum? Bu arada arkadaşlar videoyu şimdi açtım. Oyunu çekmiyorum. Sadece kutu açılımlarını çekiyorum. Bir kutu daha. Bu sefer gerçekten bir tane yine ender verdi. Ya bir tane efsanevi versene ya. Bir kez daha. Bir kez daha. Kazanma serimi bozmamak için altın veriyorum. Ama bir daha altın vermem. Çünkü çok fazla yükseltme var. Yani beş kere yükseltiyorum ama bir tane bile efsanevi yok. Gizemli yok. Destansı yok. Sıradan ender, sıradan ender. Versene bir şey ya. Gerçekten artık kutu açarken görüyorsunuz hıp hızlı açtım. Yine sıradan yani yine bu sefer bir efsanevi bekliyorum. Efsanevi bek efsanevi var mı acaba ya? Bilmiyorum ki. Supercell bari bilgi ver. Cadıyı evrimleştiriyorum ama şu an düşündüm de arkadaşlar sıradan karakterler çıkıyor. Sadece bir tane cadı var, onu da şeyden aldım. Yani orası neyse kupa yolu sanırım. Oradan aldım. Yani destansı kutu falan da vermiyor. Ben nereden cadıyı elde edeceğim de cadıyı yükselteceğim? Şu an bıraksana peşimi. Bıraksana ya, bıraksana peşimi ya. Bir saattir bir aşağı bir yukarı beni kovalıyorsun. Arkadaşlar o kadar çok adam çağırmış, o kadar çok adam çağırmış ki ilk yenilgimi aldım şu an. O kadar çok adam çağırmış ki yani ben adam topluyorum beni kesiyor, adam topluyorum beni kesiyor. Muhtemelen para yatırmış. Hakkı, hak etti. Oyunculuk falan değil. Para yatırdıysan hak ettin dostum. Supercell'in en sevdiği insan. Bu, bu arada Basmadım. Lan nasıl destansı? Kazanma serimi bile boşa attım. Nasıl destansı verebiliyorsun? Supercell'in ne yapmaya çalıştığını gerçekten artık anlayamıyorum arkadaşlar. Artık Supercell'i çözemiyorum. Cadı aman ne güzel. Bir kutu daha açacağım. Bu arada video çok uzun olmuş. Muhtemelen şu an videonun son saniyelerini falan oynuyor olacağım. Çekiyor olacağım. Çünkü videoyu gereksiz uzun yaptım. Yani aslında gereksiz uzun değil. Sadece biraz daha oynuyorum ki şuradaki kutuyu alayım diye. Umarım domuz binicisinden başka bir şey çıkar. Keşke ultili Shelly çıksaydı deseydim ya. Keşke bunu deseydim ya. Bu arada nefesim yetmiyor. Biraz kilo almışım. O yüzden muhtemelen konuşurken aralarda nefesimi duyabilirsiniz. Aşırı kilo aldım. Aslında kilo almadım. Hala aynı görünümdeyim ama göbeğim büyüyor. Yani göbekten kilo alıyorum. Sadece göbekli, artık göbekliyim. Artık buna, buna alışmam lazım. Ben artık göbekliyim. Ben artık göbekli bir doma, duma, DumaGang'im ben. Artık dolma gang oldum ben. Dolma gang. <laughs> Bu komik bir şaka değil. Bu arada bir destansı daha açacağım. Cadı dışında bir şey bekliyorum. Umarım cadı dışında bir şey verir. Eğer verirse, eğer verirse Supercell, şu an bir karakter önerisi yapmıyorum çünkü bilmiyorum. Hala karakterleri kontrol etmedim. Yine mi cadı? dokuz tane. dokuz tane, on tanesi bir evrim. Yani neredeyse bir evrim çıkardım kutudan. Evrimleştirdim. Hemen evrimleştirdim. Ne açıldı? Bebek cadıdan normal cadıya geçiş. Aman aman, bu oyunu oynarken <sighs> uykum geldi resmen. Yani ne kadar sıkıcı bir oyun. Her neyse, bu videoda buraya kadardı. Güzel bir like atmazsanız devamını çekmeyeceğim.